Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksi paritesi. Ne anlatayım hemen. Bitcoin anlatayım size. Şurada bir dengesizlik olduğunu önceki videolarımda söylemiş idim. Ee, o da görmüş olduğunuz gibi zaten buradan buranın içerisini doldurmak üzere. <clears throat> Yani kripto paralarda ne bileyim son vurgun gibi bir şey oldu herhalde. Yani millet böyle heveslendiriyorlar işte yükselecek, gidecek, edecek diye. Ama maalesef yine ve yeniden yani bildiğim buraya geleni bizim şeydeki gibi borsa gibi <clears throat> geleni tokatlıyorlar, geçeni tokatlıyorlar. Mevzu biraz ona döndü. Yani onun parasını al, bunun parasını al. E al da al, al da al. E, regüle yok. Yapılan işlemlerin e, sorgulanabilirliği yok. O yok, bu yok. Giden gidiyor yani. Çok enteresan. Yani bir şeyde açıklamada şöyle diyordu. Kripto para yatırım yapana kadar gidin rulet masasına oturun. Bence daha mantıklı. En azından orada kazanma şansınız daha yüksek. Ya buradakinden yüksek. Ya şimdi kripto paralarla ilgili anlatacağım gerçekten çok şey var. Yani toplumun nasıl evrimleşti, yani nasıl evrimleştirildiği veya e, geçmiş dönemde mesela e, coin'in aslında bir jeton demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Biz jetonu yıllar yıllar evvel önce belki bilenler bilir. Biz onlarla, ben çocuktum gerçi, daha çok küçüktüm de e, kendi işte babamdan annemden gördüğüm kadarıyla böyle jetonu atardınız, telefon numarasını çevirirdiniz. Öyle bir arama yapılırdı. Ta jeton anlayışı ta o zamandan gelme. Tabii ki e, jeton ayrıca orada değil, kumarda da kullanılır bu isim. Bu tabir aslına bakarsanız biraz da oradan gelir. Yani bunun daha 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 açıklamasını ben yaparım ama şu an için short videosu çektiğim için genel anlamda pek anlatabileceğim bir zaman dilimi değil. Evet dostlar, yani bunu söylemiştim. Yani buranın bir seviye olarak çok sert çalışacağını, bir direnç olacağını, önemli bir direnç olduğunu zaten söylemiştim. Burayı da aşamayarak zaten fiyat kendini aşağı yönlü itmeye başladı. Önemli olan yetmiş üç bin ile altmış sekiz bin dolar. Şu anki hedefim yetmiş bin dolara kadar bir geri çekilme. Ee, ondan sonraki süreçte de zaten bakacağız dostlar. Yani pek fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Ancak uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.